Merhaba, bu videomuzda sizinle olayların oluş sırasını belirleyeceğiz. Bakalım Elif'in oyuncağı bize hangi şarkıyı söyleyecek?
İşte bu en sevdiklerimden biri. Mini minnacık örümcek duvara tırmandı. Yağmur yağınca hemen ıslandı. Sonra güneş açtı, yağmur kalmadı. Ve mini minnacık örümcek yine duvara tırmandı.
Olayları oluş sırasına göre sıralarken önce ne oldu, sonra ne oldu, en sonunda ne oldu sorularını kendimize soruyoruz. Dinlediğimiz şarkıda önce ne oldu? Mini minnacık örümcek duvara tırmandı. Önce duvara tırmandı. Sonra ne oldu? Yağmur yağınca hemen ıslandı. Sonra güneş açtı, yağmur kalmadı. Ve mini minnacık örümcek en sonunda yine duvara tırmandı. Bir olayın başlangıcı, gelişimi ve sonucu vardır. Olayları oluş sırasına göre sıralarsak anlaşılır olur. Sırası karışık halde anlatılan olayları anlamakta zorlanırız. O zaman ne yapacağız? Olayları zihnimizde canlandıracağız. İlk önce, önce, sonra, daha sonra, en sondaki gibi ifadelerden uygun olanları kullanarak sıralayacağız. Kısacası kendimize şunu soracağız. Önce ne oldu, sonra ne oldu, en sonunda ne oldu? Hadi başlayalım. Olayları oluş sırasına göre sıralayalım. Hadi karışık halde verilen olay cümlelerini okuyalım. Annesi tüm malzemeleri masaya koydu. Keki pişirip afiyetle yediler. 3. Arda ile annesi <clears throat> kek yapmaya karar verdiler. 4. Arda malzemeleri çırparak karıştırdı. Anneniz kek yaparken gözlemlemişsinizdir. Önce kek yapmaya karar verir. Sonra malzemeleri hazırlar. Malzemeleri karıştırır, pişirir ve en sonunda afiyetle yeriz. O zaman şimdi cümlelere tekrar bakalım. Arda ile annesi önce kek yapmaya karar vermiş olmalılar. Sonra annesi tüm malzemeleri masaya koymuş olmalı. Daha sonra keki pişirip afiyetle yemiş olamazlar. 2'yi almıyorum. Daha sonra Arda malzemeleri çırparak karıştırdı ve en sonunda keki pişirip afiyetle yediler. Olayları bu şekilde sıralıyoruz. Diğer örneğimize geçelim. Olayları oluş sırasına göre sıralayalım.
Hadi karışık olarak verilen cümleleri okuyalım önce. 1. Elini yıkamak için banyoya gitti. 2. Enes maskesini takıp evden çıktı. 3. Evin kapısını açan annesine yoğurdu verdi. 4. Marketten yoğurt aldı. Pandemide dışarı çıkarken maske takıp çıkarız. Eve gelince elimizi bol suyla yıkarız. Bu bilgiler ışığında sıralayalım. Marketten yoğurt aldı. Bu ilk önce olmuş olamaz. Enes maskesini takıp evden çıktı. İlk cümle bu olmuş olmalı. Önce Enes maskesini takıp evden çıktı. Sonra Enes marketten yoğurt almış olmalı. Marketten yoğurt aldıktan sonra evin kapısını açan annesine yoğurdu vermiş olmalı daha sonra. Ve en sonunda elini yıkamak için banyoya gitmiş olmalı. Evet, olayları bu şekilde sıraladık ve bu şekilde daha anlamlı oldu, daha anlaşılır oldu. Olayların oluş sırasına göre sıralanışı nasıldır? Karışık olarak verilen cümleleri okuyalım. 1. Ertesi gün onları okula götürdüm. 2. Beslenme saatinde tüm arkadaşlarıma ikram ettim. 3. Annem arkadaşlarım için kurabiye pişirdi. 4. Kurabiyeleri bir kaba yerleştirdik. Seçeneklerden giderek de yapabilirsiniz ama bence kurabiyeler önce pişirilmiş olmalı. Önce kurabiye pişirmiş olmalı annesi. Ardından onları bir kaba yerleştirmiş olmalı. Ve daha sonra onları okula götürmüş olmalı. Okula götürdükten sonra da beslenme saatinde tüm arkadaşlarına ikram etmiş olmalı. Bana göre doğru sıralanış bu. Bakalım önce ne oldu? Önce 3, sonra 4 numara, daha sonra 1 numara ve en sonunda 2 numaralı cümleye göre sıraladık. Peki doğru sıralanış hangi seçenekte doğru? 3, 4, 1, 2. Evet, B seçeneğinde. Anlamlı metin sıralaması nasıl olur? Bu Bilsem'de çıkan bir soru. Karışık olarak verilen cümleleri okuyalım önce. Burada kitap satan dükkanlar var. Demek bu küçük yerde bunların hepsi okunuyor. 3. Baktığım her yer her dilden okunacak kitaplarla dolu. 4. Temiz, geniş bir tren istasyonundan geçtik. Ne yapıyorduk? Olayı zihnimizde canlandırıyorduk. Önce ne oldu, sonra ne oldu ve en sonunda ne oldu sorularını soruyorduk kendimize. Bilirsiniz, tren istasyonunda sağlı sollu dükkanlar vardır ve dükkanlarda raflar vardır. O zaman önce geniş bir tren istasyonundan geçmiş olmalı. Sonra Burada kitap satan dükkanlar var dediği için sonraki cümle bu. Ve daha sonra da raflara yaklaşıp her dilden okunacak kitaplarla dolu olduğunu söylemiş olmalı. Ve en sonundan da şöyle düşünmüş olmalı. Bu küçük yerde bunların hepsi okunuyor diye düşünmüş olmalı. Peki doğru sıralanış nasıl olmalı? 4 önce, sonra 1 numaralı cümle, daha sonra cümlesi 3 numaralı cümle, en sonunda cümlesi de 2 numaralı cümle oldu. Doğru sıralanış 4, 1, 3, 2 şeklinde olacak. O da C seçeneğinde var. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.